bin dokuz yüz altmış sekiz Ü S S sorusu. Bir dik üçgende dik kenarların terslerinin kareleri toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Dilerseniz öncelikle bir dik üçgen çizelim. A diyelim, B diyelim. Hipotenüsümüz arkadaşlar C diyelim. Yüksekliğimize de H diyelim. Bizden istediği şey ne? Dik kenarların terslerinin. A'nın tersi bir bölü A, bunun karesi bir bölü A kare artı diğer dik kenarımız arkadaşlar bir bölü B diyeceğiz. Tersini karesini toplayacağız. Yani bizden istediği bir bölü A kare artı bir bölü B karenin neye eşit olduğudur. Burada bir payda eşitleyecek olursak buraya B kare buraya A kare yazarsak o halde A kare artı B kare bölü A kare çarpı B kareyi arıyoruz. Peki normal Pisagor bağıntısı yaparsak A kare artı B kare zaten C kare eşit. O halde şu anda bizim arayacağımız şey C kare bölü A kare çarpı B kare. Peki bu nasıl olur sorusunun cevabı. Mesela bu üçgenin alanını biz nasıl bulurduk? A çarpı B bölü iki ya da taban çarpı yükseklik bölü iki. Ki bu Öklit'in dördüncü kuralı olarak da verilir arkadaşlar. Şimdi bakınız her tarafın burada karesini alacak olursak o halde A kare çarpı B kare eşittir. Evet, C kare çarpı H kare. Bakınız şu ifadeyle bu ifade birbirine çok benziyor. Buradaki H kareyi alta, A B'yi de bunun altına atarsak bir bölü H kare eşittir C kare bölü A kare çarpı B kare. Tam tamına istediğimiz değeri buluyoruz. Yani arkadaşlar bu durumda aradığımız yanıt ne olacak? Hipotenüse ait yüksekliğin tersinin karesini. Dolayısıyla doğru yanıt D seçeneğidir.